Sevgiye yenildim. İsmimle, cismimle insanım ben de işte, bir fani. Repliklerimiz ulaştı şiirci amcaya, Ekim şiirsiz kalmasın diye. TEŞRİN-i evvel yani. Derya deniz mavisi sarsın her yeri, semadan yansısın da. Umman kızıla boyansın, az biraz da sarıyla gün batımında. Aşk kuşatsın gezegeni, dünya hem kendi hem aşk etrafında dönsün mesela. Ben sevgiye yenildim. Bilirim ki ilk değilim. Varsın yenen sevgi olsun. Dönersem yolumdan insan değilim. Namerdim, namerdim.